Bir çöpe atalım da öyle gidelim. Ve hop. Atalım, çevreyi temiz tutalım. Attık mı attık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Dealership Simülatör'ün 4. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biz güne araba alarak başlayacağız. Şimdi acaba diyorum 900 binlik mi alsam yoksa böyle 300, yani 400-400'lük mü alsam, şey mi yapsam, karar veremedim henüz. Aslında 600'lük alıp bir tane de 300'lük de alabilirim. Şunu aldım, bunu aldım, bunu ne olursa olsun bunu aldım. 300'e ver abla bunu. Seriden videoya başladık hemen. Tamam. Tamam. 6000'in lafını yapmadı ablamız. Tamam. Şimdi kaldı 665.000. Buna bir gidelim. Şu kaç paraymış? 700 geç. Buna bir gidelim. Bu pahalıdır ya. 1.1'miş. Bizim 665'imiz var. 100. Tamam, bunu alacağız bunu. 608 tertemiz araba. Ver. 610. Hadi, hadi uğraştırma beni, uğraşma. Aynen öyle, aynen öyle. Parti kim lan bu? Yok, park küçükmüş lan. Tamam, 55.000 lira paramız kaldı. Şuradan bir yemek alalım. Bizim durum hala yerde. Çay alayım ben. Bizim şeyde kendim yapıyorum çayı, daha pahalıya geliyor, anlayamadım. Bir tane su alayım. Tamam. Tamam. İki tane arabamızı da aldık. Seriden hemen ben bunların fiyatlarını değiştireceğim arkadaşlar. Bunu kaça? 300 bin. 400'e sat. 400 uyumlu bence. İdeal bir fiyat. Aynen öyle. Şunu da 610. 800 bir koyalım bakayım. <laughs> Koyulacak mı? Hop. Çok pahalı diyor. 750'ye koyalım. 750 olmadı. 740. 730. 20. Lan bırak da bir 100 milyar kar edelim lan. 60, 600 bin olmaz. 690. Yok, kesin kabul. Oğlum nasıl etmiyorsun kabul? 680. Keşke almasaydım. 50 bin lira kar ne ya? Lan lüks otomobil alıyoruz ya. İşte yıldızımız olunca, saygınlığı kazanınca geldiler. Şimdi ucuza alacağın hiçbir araba yok.
Oğlum arabaya kötü. 600, 610'u aldık. 1 milyar kar. Bence tertemiz. Açık mı lan bura? Bekleyelim bakalım 12. Bugün bir şu arabaları bir satalım. 723 var. Abi arabada yıkamak istemiyorum biliyor musunuz artık? Paramız var. İyi para getiriyor. 600 lira ne ya? Lan 10 saniyede 600 kazanıyorsun. Sürekli müşteri gelse öf. 700. Üf, 2 milyonu geçtik. 2 milyonu geçtik artık. Bu bölümde 3 milyona doğru gidiyoruz arkadaşlar. Abi geliyorlar. Geliyorlar işte bu be. Tamam bu adam yok ya, bu adam %90 buna doğru geliyor ama biliyorum şu da yakın gibi ya. Elbisesi benim bir tık üzdü mü üzmedi. Tertemiz 1.6 bin ve bununla 2 milyon liramız oluyor. 1.8'di. Bekleyeceğim. Bunun da satılmasını bekleyeceğim. Öyle gideceğim. 2 tane 1 milyonluk araç almayı düşünüyorum. 150 milyar kar etsem araba başı 300 milyar kar, 2.3 milyona yakın paramız oluyor. Of of of. Bu kadar satış yapmışım. Normal yani, kapatmam. Şimdi aslında 1.1'e de bir tane alabilirim. Şu zengin yerlerine bir gidelim. 1.10 bu çok pahalı ya. Gerek yok bence. Her yeri kırık çık. Aha. 816. Dur bir daha bakacağım dur. Hemen almak istemiyorum. Var mı lüks bir tane? 100, 8, 8, 16. Sal bana bunu abi. Sal bana bunu 790'a. Oğlum bu adam da hemen veriyor lan. Dur 785. Oğlum bu adam niye veriyor oğlum hemen? Çözemedim. Adam hemen veriyor. 235. Kırık çıkık olmasını istemiyorum ya. Tamam ver. 700. 790. Oğlum işte zenginlik böyle bir şey. Bunlar hiç ikiletmiyor bile ya. Tamam. Şunları da koyduk mu? Atalım. Lan garaj yine doldu garaj. Garaj yine araba doldu garaj. Şunun fiyatını değiştirelim. 785 ise 880. Bana direkt koydu o. 790. 890.
Nasıl çok pahalı ya. 880 170. Tamam artık. Heh. Diyordum. Ne satarsan bana kâr. Yeşili satsan ya bilmiyorum. Dur. Hop. Görüşürüz ablacığım. Görüşürüz. Eline, ayağına, emeğine sağlık. Arkadaşlar. Harbiden bugün kapanana kadar bekleyeceğim. Bakalım ne olacak. Ay yıkamana. Kapatıyorum lan yıkamayı da. Yok yok kapat. Bu az çok öğlen yemeğini çıkartıyor bize akşam yemeği kadar. Arada kumar oynuyoruz. Uy, 870. AP 970. Allah'ım geldi. Geldi işte geldi. Hadi sat oğlum güzel bir şey. Tamam bu da iyi, bu da iyi. Hiç sıkıntı yapmıyorum. Onun da gitmesi lazımdı çünkü artık 800'lük araçlar alacağım. 816, 24. Yani işte. Bilmiyorum bakın satış olmuyor bu saate kadar. Zaten kim gelecek araba alacak. Ben dükkanı kapatıyorum yavaş yavaş. Evime gidiyorum. Ödemen gereken fatura varmış. Şimdi şuradan bir lüks araca gidelim. Ver bana 950'ye bunu. Bunlar veriyor lan harbi. 382 mi var? 120. Tamam ver bunu da, hiç uğraşmadım ya arkadaşlar. Bir boş. Aynen. Tamam. İki tane araç aldık. Geldi geldi sevinçli havalar uçacağım geldi. Hadi güzel bir şey, güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Yapabilirsin bunu. Gel abla gel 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 gel. Lan durdu lan. Tertemiz, tertemiz, tertemiz. Oynayayım biraz ya. Bunun var mı? Bak bunu yapmamışlar. Belki iki tane araba gelecek. Belki ileriki bölümlerde büyüyordur bu. Diyecektim araba yıkamamız da geliyor.
Geliyor geliyor. Gel abim gel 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 gel. Buna mı duracaksın? Tamam, o da olur, o da olur. Ne yapacaksın? Belli olmaz ama güzel. 1.2. 1.2 olursa 2.4. 8, 16, 24. 3 tane 800'lük alsam 1 milyona satamam. 950'ye koysam 150 kar etsem 150, 300, 450 milyar kar. O da oluyor 2 milyar 900, 2 milyon 900 bin falan. Son Ay ne aldın abi? Güzel bir şey almışsındır umarım. 1.2 mi? Tamam, bu da iyi, bu da iyi. Daha yeni geldi araba. Yeni geldi. Peynir ekmek gibi be. Peynir ekmek gibi. Tamam. Bekliyoruz arkadaşlar. Yeni müşteriyi bekliyoruz. Satalım mı? Satalım mı? Sattık. İyi, 1.52 yani iyi lan iyi. 200 bin lira kar ettik şu an arkadaşlar. İki araba. Arkadaşlar müşteri geldi 1.2'liye ve bunu satıyoruz. Satamıyoruz. Sattık. 2.659. Tertemiz. Şunu da yıkayalım. Ya bizim bugün yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tertemiz, bomboş oldu bu garaj. Lek. Bakayım bu kaç paraymış? 1.2 kalsın bakayım şu. 800. Zengin arabaları. Yani işte. Şimdi şunu almak istiyorum. 1 milyon. O bu iyiymiş lan. 1 milyon 285. 1 milyon. Oha! 85 indirim yaptı. 85 milyar indirim yaptı. 900'de bunu alsam aynen. Bakayım 165. Daha değişik bir araç istiyorum. Daha değişik. Şuna bakayım. Abi çok vuruğu var bunların ya. Ben temiz bir araç istiyorum. 660 aldım lan seni. 660 Allah söyletti. Aldım aldım. Yapacak bir şey yok. Allah söyletti. O yüzden hiçbir şey demiyorum. 800'ümüz daha var. 600 geç.
Arkadaşlar bu abiye de pazarlığımızı yapalım. 750. Alalım bunu da. Fark 3. Tamam. Arkadaşlar bu bölümün burada bence sonuna gelelim. Neden derseniz bugün bayağı satış yaptık. Garaj yine doldu değişik değişik arabalar. Şimdi hesaplayalım bakalım. Şimdi bak. Fiyatlarını koyalım, öyle yapacağım. 1.2 almışız zaten. Bak bunu 1.4'e koyacağım. 2, 4, 2, 10. 1.200 bin lira kar. Tertemiz. 660, 800. Koy. Tamam. 750, 900. Koy. 9, 17, 27, 3.1 milyon paramız oluyor arkadaşlar. Bence bu bölümün burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.